Beş tane reyhan şerbeti.
Urla enginarını tüm Türkiye'ye dağıtabilmiş ve son geldiğimiz son durumda da Avrupa'ya tattırabilmiş bir kooperatifiz. Çünkü biz bunları tamamen anneanne usulü reçetelerle yapıyoruz. Yani benim anneannem nasıl yapıyorsa, sizin anneniz nasıl evde ürün yapıyorsa biz bunun aynısını yapıyoruz. Ayrıca bir de sevgimizi katıyoruz. İlk başlangıç olarak Avrupa'da Avusturya'ya ihracatımıza başladık. İlk partimizi gönderdik. E, parti parti göndermeye devam ediyoruz ve Ekim ayından itibaren de başka ülkelerle de anlaşmalarımız bitmek üzere sevkiyatlarını onların da yapacağız. En kısa zamanda Dubai'ye gideceğiz. E, biz gitmeyeceğiz. Coğrafi işaretli e, enginarımız gidecek. E, o yüzden de çok mutluyuz. Onlar da tadacaklar bu güzelliği.
Türk kadın olarak bunu, bir kere şunu söyleyebilirim. Ee, bu bizim hayalimizdi, ihracat yapabilmek. Bir kere hayalimizi gerçekleştirmiş olmanın büyük bir sevinci ve gururu var. Kadınların hayatın her alanında olmaları gerektiği gibi esas önemlisi üretim alanında olmaları gerektiğine inanıyoruz.
Yani e, teslimat aşamasında biz de vardık, e, ben de vardım. E, gerçekten çok heyecanlandım. Dedim ki gidiyor. E, ve yani çok güzel bir sevinçti. Yani bunu başarabilmek çok büyük bir mutluluk. İnşallah daha da büyük mutluluklar yaşamayı diliyoruz açıkçası.
Ha, kendimi verimli hissettim. İşe yarıyor hissettim. Yani e, bambaşka bir duygu. Çok güzel. Bence her bayanın bu şekil e, işlerde bulunması çok güzel olur bence.
E, tamamen aslında geleneksel yöntem gibi görünüyor. E, fakat ben de burada olduğum için e, biraz hani gıda mühendisliğinin e, gerektirdiği şartları da sağlayıp o teknik dediğimiz kısımla birleştirip aslında çok daha güvenilir e, bir ürün ortaya çıkarıyoruz. Ve bu sayede e, yine tebliğlere bağlı olarak etiketleme yönt- e, yönetmeliği tebliği, e, barkodlama sistemimizin olması, e, Urla Karya markamız, işletme onay kodumuzun mevcudiyeti, e, analiz sertifikalarımızın olması. E, bu olumlu şartlar bizi e, yurt dışına kapılarımızı açtı.